Necip Fazıl merhum bizim yıkılışımızı neyle başlatıyor? Okuyan vardır mutlaka içimizde. Ham YOBAZ kaba softa ile başlatıyor değil mi? Peki Necip Fazıl merhumun HAM YOBAZ kaba softa ile bir mücadelesi var mı? Yok. O da onlarla iş tutmayı tercih ediyor. Üzülerek ifade ediyorum. Ben de kendisini çok seviyorum. Ben de en güzel okuduğum siyer kitabı benim de Çöle İnen Nur. Ama son devrin din mazlumlarına her yönüyle katılmıyorum. Yani Dersim bir din mazlumu hikayesi değil. Şeyh Said bir din mazlumu hikayesi değil bana göre. Yani nihayetinde şunu arz etmek istiyorum. Ama nihayetinde bunlar, bu insanlar bizim fikir dünyamıza yön verdiler. Biz hep şunu düşünmeliyiz. 2024 yılında Güller Gülü Aleyhisselatü Vesselam olsaydı bize ne emrederdi? Diyorum ben dindar camiaya, dinli camiaya bak. Düşünün arkadaşlar. Şimdi 28 Şubat süreci, işte Atatürkçü bilmem ne bizim de aşırı milliyetçi diye fişlendiğimiz dönem. Bir tane hanımefendiyle, sanatçıyla röportaj yapılıyor. Sanatçı diyor ki, işte evlilikle ilgili ne düşünüyorsunuz diyorlar. Kızlarımdan özür diliyorum. Diyor ki ben evliliğe karşıyım diyor. Çünkü ben özgür savunuyorum. Şimdi spiker şaşkınlıkla bakıyor. Diyor ki evet, çünkü ben laik ve Atatürkçüyüm. Ya bir tane Atatürkçü çıkıp da ya Atatürk size ahlaksızlıkla ilgili bir cümle söyledi mi demiyor. Şimdi geliyoruz bize. Züppeli diye bir hoca efendi var, tamam mı? Adam diyor ki ya arkadaş diyor, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sümükü şerifini, tükrükü şerifini sahabe alır üzerine sürerdi. Şimdi bakın bize anlatılan peygamber modeline bak. Üzülerek ifade ediyorum. Ben Düzceliyim. Dindar bir köyde doğdum büyüdüm. Köy Süleymancı köyü. Yani köyde herkes hoca hacı. Tamam mı? Bu köyde ben 44 yaşında günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın HİLFÜ'L-FUDÛL diye bir kabadayılar örgütü kurduğunu öğrendim. Ama bunu bizim ne olarak telaffuz ediyorlar? Erdemliler Örgütü. Ne güzel ya. Ya kardeşim, bir düzen var. Bu düzenin adaletsizliğini yumruğuyla, sözüyle, bileğiyle düzeltene ne diyorduk biz çocukken, ne diyorduk? Başkanım? Kabadayı diyorduk. Bak. Ve bize sakal mı sünnet, yok işte sarık mı sünnet, bilmem ne mi derken Hilfü'l-Füdül'ü 44 yaşında öğrendik. Bana göre günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir numaralı sünneti HİLFÜ'L-FUDÛL. Var mı duyan? Hilfü'l-Füdül'ü? Tebrik ediyorum Ebu Bekir. Bir gün Hilfü'l-Füdül'ü işlemek lazım.
Kesinlikle.
Ve bakın şunu söyleyelim. Mesela yine günümüz Aleyhisselatü Vesselam zamanında asıl problemlerimizden biri de şu. Ne sünnet ne örf. Bununla ilgili bir çalışma duydunuz mu? Çalışılması gerekmez mi? Peki 21. yüzyıl ne örf ne hurafe. Bununla ilgili bir çalışma duydunuz mu? Mesela köylerde bizim çocukken, şimdi kalmadı artık da, kapıların üstüne koç boynuzu asarlardı. Var mı bilen, gören, hatırlayan?
Nerelisin? He? Arkadaki evlat. Ordu. Siz? Amasya. Amasya. Şimdi koç boynuzu vardı. Bu büyük zengin, geçmiş büyük ailelerde geyik boynuzu vardı. Şimdi bu hikaye nereden geliyor? Bizim eski dinimiz gök tanrı inancında bu koç boynuzunu asarsan eve kötü ruhlar girmesin diye koç boynuzu asıyorlar. Bakın işte dış kapıya nal asıyorlar bereket olsun diye. Tarlaya öküz kafası asıyorlar. Ondan sonra işte nazar değmesin diye. Ben çocukken bunların hepsi yapılıyordu. Ben babaanneme sordum o zaman. Ya babaanne dedim, bu koç kafasını niye asıyoruz? Koç kafasını niye asıyoruz? Oğlum dedi, bu ev Müslüman evi. Şimdi bakın dikkat edin. Şimdi bu koç kafası ilk İslam olduğumuz dönemde neydi? Hurafe ve batıl inanç ve haramdı. 1000 sene sonra bu ne oldu şimdi? Töre oldu. Bak. İslam'a bir zararı kaldı mı? Kalmadı. Olmalı mı? Olmalı. Töremiz bizim. Kadın diyor ki ya bu ev Müslüman evi. Bak şimdi.